<laughs> Canımsınız. Kurban olurum seni yaradana.
Evet.
Ay Allah'ım.
Biz Seyhan Belediyesi'ni seviyoruz.
Abi biz de sizi
Siz
İnşallah.
seviyoruz.
olunca.
İyi ki varsınız.
Ay ay.
Cefakar.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bak bak orada da şeye geçiyor. <laughs> Çok iyi ya.
Estağfurullah.
Bizim tabii ki gündemlerimizden birisi de bu kısırlaştırma merkezleri.
Evet, evet.
Zaten biliyorsunuz böyle bir tartışma açıldı. Uyutulsun mu, kısırlaştırılsın mı meselesi var.
Evet, evet, evet. Ee, evet.
Yaşam hakkı, yani tüm canlıların yaşam hakkını savunuyoruz tabii ki.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda evet.
Çok mu?
Tabii ki bunun yanında olamayız bu düşüncenin. Ama bunun önleminin alınması gerekiyor sonuçta.
Kısırlaştırma.
Kısırlaştırma gerekiyor.
Kısırlaştırma.
Biz de baktık olanaklarımız nedir bu kısırlaştırma konusunda.
Öyle.
Bizim bir arazi ihtiyacımız var. Valilikle de toplantılar yapıldı. Büyükşehir'le konuşuyoruz zaten. Büyükşehir'in bir merkezi var.
Küçük ölçek, evet.
Çukurova Belediyesi'nin bir merkezi var. Tüm Adana'ya yeterli değil tabii ki bu merkezler.
Yetmiyor, yetmiyor.
Onun farkındayız. E şimdi biz bir yer arayışındayız. Milli Emlak'a en son yazdık. Bize bir yer bulunursa,
Yapacağız onu.
Ve
kedilerle ilgili zaten yapıyoruz
Söylemek lazım.
evet.
Müthiş, müthiş.
kısırlaştırması, değil mi? Onu
Evet.
Aman nazar değmesin.
yapıyoruz. Onlar yok,
Türkiye'de bir numara ya.
Bu konuda bu
devam ediyoruz.
Bir numara.
öyle bir projemiz de var.
E, mobil e, kısırlaştırma aracımız var. Onunla ilgili müdürümün detay bilgi verebilirsiniz.
Hadırlı gibi, Küçük Dikili gibi, Sarı Hamzalı gibi şehrin dışında işte özellikle sokak köpeklerinin çok olduğu yerlere gideceğiz. Yerinde kısırlaştırmayı da o şekilde yapacağız.
Kısırlaştırma yapacağız. Arazi
Seyhan Belediye Başkanımız sevgili Oya Tekin bugün Hayvan Hakları Merkezimizi ziyaret etti. Adana'da başta kısırlaştırma olmak üzere hem vatandaşımız için hem hayvanlar için ciddi boyutta bunu ele alacağını ifade etti. Ee, sevgili Oya Tekin'e bu duyarlı yaklaşımından dolayı çok teşekkür ediyorum. Oya Hanım, iyi ki varsınız. Gerçek bir hayvansever olmanız bizim için büyük mutluluk kaynağı. Teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık etsin.